Arkadaşlar merhaba. Bugün Bilgi Sarmal'dan aldığım bir geometri sorusunu çözeceğim. Aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılıyor. B A C doksan ve A B C on beş derece olacak şekilde bir tane A B C dik üçgeni çizeceğim. Şöyle. Şimdi B A C olan açısı doksan derece olmak zorundaymış. O halde şurası A. A B C ise on beş derece olacakmış. Şurası B olur ve şuraya da C kalır. yetmiş beş derece olur burası da. B C üzerinde B D dört ve D C sekiz santim olacak şekilde bir D noktası işaretleyiniz diyor. Yani, e, D noktası B'ye daha yakın olacağı için şuraya ben D noktası diyeceğim ve şurası dört santim, şurası sekiz santim olacak. A D C üçgenini oluşturunuz diyor. A ve D'yi birleştireyim arkadaşlar. Şimdi o halde şuradan devam edeceğim. Bu on beş yetmiş beş doksan üçgeni ise ben buna şöyle bir dik indirirsem bu, e, özellikten dolayı eğer ki şurası on iki ise burası da onun şu yükseklik aslında hani dört katı olacak ya. Yani dört katı şu B C uzunluğuna eşit olacağı için burası on iki ise buranın uzunluğu üç santim olacak. O halde A D C'nin üçgenini, A D C'nin alanını arıyorum ben. Tabanı belli, yüksekliği belli ise çarpıp ikiye bölersem yirmi dört bölü ikiden cevabım on iki olacak ve C seçeneği olacak arkadaşlar.